Selamünaleyküm. Kuran Kursum kanalına hoş geldiniz. Şimdi birlikte tecvidli yavaş okuma derslerimize devam ediyoruz. En son otuz altıncı ayet-i kerimede kaldık. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا. Şimdi buraya kadar bir tahlil edelim. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ. Bakın şimdi şurada hiç uzatma yok. Uzatma yapmadan okuyoruz. Şuradaki M'yi de uzatmadan, buradaki elif okunmuyor. Direkt buradaki şeddeye çarpıyoruz. Meşşeytanu. Ta'yı uzatıyoruz. Bir elif miktarı meddi tabi var. Anhe. H'yi uzatıyoruz. Meddi tabi var. Elif uzatması. Fe ehracehume. Şuradaki h'nın hırıltılı mahrecini çıkarmaya gayret gösterin. Yine burada bakın hiç uzatma yok. Şurada M'de var uzatma. Bir elif miktarı. Ve burada mimme misleyin meal gunne var. Şeddeli bir mim gelmiş. Biz şeddeli mim ve nunları şeddesini bir, bir buçuk elif miktarı uzatarak okuyorduk. Nasıl? Mimme. Hem şeddeyi uzatıyoruz bir elif miktarı, hem de bakın M'nin bir elif miktarı uzatması var. Kene derken K'yi de uzatıyoruz ve N'yi de uzatıyoruz. İkisinde de bir elif miktarı uzatma var. Fihi. Şimdi burada sat durağı gelmiş. Aslında sat durağında nefesimiz yetiyorsa durmamamız gerekiyor. Fakat e, nefesiniz yetmedi ve durdunuz. Dururken nasıl duracağız? Fi. Bakın burasını uzatıp cezimleyip duracaksınız. Eğer duruyorsanız. Ama durmayacaksanız, geçecekseniz de buradaki hi'yi uzatmıyoruz. Çünkü öncesindeki harfin harekesi yok. Fihi ve kulü nehbitu. Bakın yine burada bakın aslında uzatmalı bir n gelmiş ama cezim var. Buradaki elifi okumuyoruz. Buradaki n'yi hemen h'ye cezimliyoruz. Ve kulü nehbitu. Tu'yu bir elif miktarı uzatıyoruz. Meddi tabi var. Ba'dukum. Hiç uzatma yok. Li ba'din.
Burada bakın tenvinden sonra ishar harflerimizden ayın gelmiş. Buradaki tenvini açık ve net bir şekilde okuyoruz. Liba'din adu. Bakın burada da durmamız gerekiyor. Cim durağında durmak iyidir. O yüzden durursak daha iyi. Nasıl duracağız peki? Aduvun diye bitmiş. Biz buradaki tenvini düşeceğiz. Sonunda cezimli bitireceğiz. Bakın şu şekilde. Aduv uzatmadan duracağız. Ve lekum fil erdi müstekarru. Bakın burada tenvin gelmiş. Müstekarru. Sonra tenvinden sonra meal gunne harflerinden vav gelmiş. Bir bakalım meal gunne neydi? Birlikte hemen. İdgam meal gunne. Eğer tenvin ve cezimli nundan sonra, bakın şu nundan sonra, cezimli nundan sonra ya da tenvinden sonra Y harfi, mim harfi, nun harfi ya da V harflerinden biri gelirse biz nun sesini bu harflere katarak bir, bir buçuk elif miktarı tutup okuyoruz. Şimdi burada bakın tenvinden sonra vav harfi gelmiş. Meal gunne harflerinden. O zaman ben buradaki tenvini vava katacağım. Yani şeddeleyeceğim ve bunu tutacağım gunneli. Nasıl? Müstekarrun ve meta'un. Garrun derken oradaki şeddeyi tutarak gunneli okuyacağım. Müstekarrun ve meta'un. Ve meta'un derken t'nin uzatması var bir elif. Ve burada da yine bakın tenvin gelmiş, sonra elif harfi gelmiş. İshar olmuş. Burada da tenvini asla tutmuyoruz. Açık bir şekilde okuyoruz. Çünkü ishar olmuş. Ve meta'un ilahin. İlahin derken L'de çeker var. Çeker işareti bir elif miktarı uzatmadır. Ve yine hi'de hem çeker var hem de bakın durak sonu olduğu için buradaki tenvini okumuyoruz. Sonunu cezimli bitiriyoruz. Çünkü durmamız lazım. İlahin, ilahin. Sonunu cezimli bitiriyoruz. Diğer ayet-i kerimemize bakalım. Fetelekka derken burada hem dört elif miktarı uzatmamız var hem de bakın çeker işaretimiz var. Yani toplamda beş elif uzatacağız burayı. Fetelekka Beş elif miktarı uzatıyoruz. Ademu, Ademu derken sadece elifi bir elif uzatıyorsunuz. Mirabbihi. Burada da bakın cezimli nundan sonra cezimli nunu gördüğünüz yerde birçok tecvid kuralı olabilir. O yüzden oraya bir dikkatle bakmanız lazım. Bakın şimdi burada cezimli nundan sonra ra harfi gelmiş. Ne olmuş? Bila gunne olmuş. Peki hocam nasıl okuyacağız? Hemen bununu ra'ya katacağız. Mir rabbihi, mir rabbihi. Tekrar ediyorum. Cezimli nundan sonra ra harfini görürseniz hemen buradaki mi'yi, bakın hemen buradaki mi'yi ra'ya katıyorsunuz, şeddeliyorsunuz ve uzatmadan mir rabbihi, hi'nin de çekeri var uzatması. Kelimetin, bakın m'de uzatma var, bir elif miktarı. Tenvinden sonra F harfi gelmiş, ihfa olmuş. Gunneli bir şekilde okuyoruz. Kelimetin, bakın tin demiyoruz. Tin, şöyle geniz boşluğundan, genizden tutarak okuyoruz. Kelimetin fetâbe aleyh. Fetâbe aleyh derken fetâbe t'yi bir elif miktarı uzatıyoruz. Ve burada durağımız var. Bakın t durağında duracağız. Peki nasıl duracağız hocam? Burada bir tecvid kuralı var. Meddilin. Peki nedir meddilin? Bakalım birlikte. İki tane meddilin harfimiz var bizim. Birincisi vav, ikincisi y. Bunlar kendisi cezimli gelecek. Bakın şöyle üzerinde cezim işareti olacak. Kendinden önceki harfin harekesi de üstün olacak. Peki böyle olursa ne olur hocam? dört elif miktarı uzatacağız bu harfleri. Yani hızlı okuyuşlarda en az iki üç elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Peki nasıl uzatacağız? Bakalım burada evet bakın Y harfi gelmiş meddilin harflerinden. Cezimli gelmiş ve bir önceki harfin harekesi üstün. Meddilin olmuş. Şimdi dört elif miktarı uzatıyoruz. Aleyh. Bakın aleyh. Aynı zamanda durak olduğu için buradaki h'nin de harekesi düşer. Bunu da cezimli bir şekilde bitiririz. Tekrar ediyorum. Meddilin kuralı gerçekleşmiş. Meddilin kuralı neydi? Bir daha tekrar edeyim. Cezimli Y harfinden önce Üstün harekesi gelmiş. Meddilin olmuş. Buradaki bu y'yi biz dört elif miktarı tutuyoruz. Aleyh. Sonu da durak olduğu için, t durağında durmamız gerektiği için cezimli bitiriyoruz. İnnehu. Burada şeddeli nun gelmiş. Şeddeli nunları ve mimleri tecvid kuralına göre o şeddeyi tutarak İnnehu, bakın inne, inne diye okumuyoruz. İnne. Bu nun ve mim harflerinde geçerli bir kural. İdgamı misleyn meal gunne kuralı. Buradaki hu'yu da bakın öncesindeki harfin harekesi olduğu için bir elif miktarı uzatıyoruz. Biliyorsunuz bizim bu hu zamiriyle ilgili e, iki tane kuralımız var. Ben hemen şöyle size göstereyim. Bir, eğer hu zamirinden önceki harfin harekesi varsa, bakın hareke varsa uzatıyorsunuz, uzatılır. Yani bunu uzatmak zorundasınız. Eğer harekesi varsa ne kadar hocam? Bir elif. Bir, bir elif miktarı uzatıyoruz. Meddi tabii gibi. Evet. İki, eğer cezimli ise önceki harfimiz ya da hareketsizse o zaman da uzatmıyoruz. Uzatma. Buna dikkat edelim. Hu zamiri ile ilgili çok bilinmeyen bir şey. Ee, bunu dikkatli bir şekilde okuyalım ve tahlil edelim. Ne dedik? Hu zamirinden önceki harfimizin harekesi varsa bir elif miktarı uzatıyoruz. Bakın burada harekeli. İnnehu huvet tevvâbur rahim. Burada da bakın bu elif okunmaz. Çünkü V'yi hemen T'ye şeddedeceğiz. Huvet tevvâbu. Tevvâbu derken V'nin bir elif miktarı uzatması var. Buradaki bu'yu da hemen ra'ya şeddeliyoruz. Tevvâbur rahim.
Ve sonunu da cezimli bitiriyoruz. Çünkü durak var. Duraklarda dururken lütfen hareketli bir şekilde durmuyoruz. Yani rahimu diye durulmaz. Buradaki hareke düşer ve cezim olur. O şekilde dururuz. İki ayet-i kerimemiz de bu şekildeydi. Şimdi bu ayet-i kerimelerimizin e, anlamına bakalım. Ben toplu şekilde okuyup o şekilde e, dersi bitirmek istiyorum. Bakara suresi Bakara suresi e, otuz altıncı ayet-i kerimemiz. Bakalım birlikte anlamına. Biliyorsunuz en son e, Adem babamızla Havva annemiz yaratılmıştı ve Allah-u Teala onları cennete yerleştirmişti ve onları bir konuda uyarmıştı. Demişti ki otuz beşinci ayet-i kerimede, bakın burası. Tekrabe hazihi şecera. Bir ağaç vardı ve demişti ki Allahu Teala her ikisine de bu ağaca yaklaşmayın. Yani bu ağaca yaklaşmanız size yasaklandı. Eğer yaklaşırsanız fetekûne mine zalimin, kendinize zulmedenlerden olursunuz diye onları uyarmıştı. Aslında bir imtihan vardı orada. İşte sonraki ayet-i kerimede de diyecek ki şeytan onların ayaklarını kaydırıp bulundukları yerden onları çıkardı. Çünkü e, maalesef şeytana aldanarak e, o ağaçtan e, o ağaca yaklaştılar ve maalesef e, kendilerine zulmettiler. Ayet-i kerimenin dediği gibi. Ve şu şekilde şeytan oradan ikisinin de ayağını kaydırttı. Onları bulundukları yerden çıkardı. Onlara dedi ki birbirinize düşman olarak inin. Yeryüzünde bir müddet için yerleşip geçineceksiniz dedik. Ve Allah-u Teala onlar kendilerine zulmedip o ağaca yaklaştıkları için onlara dedi ki ve kulü nehbitu, artık birbirinize düşman olarak yeryüzüne inin ve bir süre orada geçinin. Diğer ayet-i kerimede şöyle devam edecek. Bakın şurada fetelekka Ademu, Adem Rabbinden bir takım öğretici sözler almıştı. Sonra Adem Rabbinden öğrendiği sözlerle Allah'a yalvardı ve tevbe etti. Yani bakın bu ayet-i kerimede e, Adem Allah'tan tövbe ediyor ve Allah'tan e, bağışlanmayı diliyor. Allah da onun tövbesini kabul etti. Fetâbe aleyh, onun tövbesini kabul etti.
Doğrusu o tövbeleri çok çok kabul eden, nihayetsiz merhamet sahibi olandır. Şu kısım innehu huvet tevvabur rahim. Şüphesiz ki o tövbeleri çok çok kabul eden merhamet sahibidir. Tabii ki bu ayet-i kerimeden, bu iki ayet-i kerimeden çıkarılacak birçok ders var. Özellikle şu, ilk yaratılan insan olan Adem babamızla Havva annemizin bir hatayla başlaması ama önemli olan o hatanın düzeltilmesi. Bakın Rabbimizin öğrettiği şekilde Adem babamızın da yaptığı gibi e, af dilemek, samimi bir şekilde hatasını kabul etmesi ve Allah'a tövbe etmesiyle birlikte Allah onları affetti. E, burada da aslında şu mesaj var. Evet, hepimiz insanız, hata edebiliriz. Çünkü zayıf varlıklarız. Maalesef e, devrede olan nefsimiz var, şeytan var. Ama önemli olan şu, o hatayı işledikten sonra o suçu üstlenmek, e, bunu kabul etmek, pişmanlık duymak ve sonra da e, saygılı bir şekilde Allah'tan af dilemek, merhamet istemek ve tövbe etmek. Çünkü Allah innehu huvet tevvabur rahim. Şüphe yok ki o tövbeleri çok çok kabul eden merhamet sahibidir. Allah'ın merhametine sığınmak gerekiyor. Rabbim hepimizin günahlarını bağışlasın ve bizi merhametiyle muamele etsin diyelim. Ve buradaki dersimiz de bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.